Merhabalar, bu videomda sizlere Aralık ayının şanslı günlerini anlatıyor olacağım. Dolayısıyla bugünlerde özellikle bahsetmiş olduğum konularda ve alanlarda şansınızı zorlayabilirsiniz. Bu anlamda özellikle belirttiğim tarihleri not almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce desteklerinizi göstermek adına kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için faydalı olmaya çalışıyorum. Faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım bu emeğimi takdir edersiniz beğenilerinizle veya kanalıma abone olarak. Bunun yanı sıra Aralık ayında yaşamış olduğunuz şanslı günleri lütfen yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Bu bahsetmiş olacağım tarihler belli aralıkları da ihtiva edebilir. Zaten bahsederken detaylarını anlatıyor olacağım. Öncelikle 2 Aralık gününden bahsetmek istiyorum. 2 Aralık günü Mars ve Kuzey Ay düğümü arasında çok güzel bir etkileşim var. Mars Akrep Burcu'nda, Kuzey Ay düğümü ise Yengeç Burcu'nda ve biliyorsunuz Kuzey Ay düğümü zaten bizim gitmemiz gereken yaşam yolculuğu, karmik etkileri, kadersel etkileri beraberinde getirir. Mars'ın da buraya desteğiyle beraber özellikle her işte, başladığımız her işteki haritalarımızın Yengeç Burcu'nu temsil eden alanlar başta olmak üzere cesaret ve başarı vaat ediyor. Yani özellikle 2019 senesi boyunca yaşamış olduğumuz sıkıntılar, gitmemiz gereken yaşam yolculuğu gibi alanlarda bir türlü adım atamadığımız, bir türlü cesaret edemediğimiz konular varsa 2 Aralık tarihinden itibaren ki birkaç gün boyunca özellikle Mars'ın desteğiyle girişimde bulunmak, harekete geçmek her zamankinden daha kolay olacaktır. Bu noktada özellikle haritalarınızın 8 derece Yengeç ve 8 derece Akrep burçlarının bulunmuş olduğu ev konumlarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, 3 Aralık gününe geldiğimizde ise Venüs ile Mars arasında çok güzel bir etkileşim var. Venüs ve Mars etkileşimi özellikle fiziksel olarak çekiciliğimizin arttığı, kendimizi daha iyi hissettiğimiz, ikili ilişkilerde tutkunun ve aşkın, romantizmin ön planda olduğu tarihlerdir. Bunun yanı sıra parasal anlamda da gelirler elde etme imkanı yakalar Venüs-Mars etkileşimi. Çünkü girişimlerimizden gelir elde etme imkanımızı beraberinde getirecektir. Venüs burada 9 derece Oğlak Burcu'nda, Mars ise 9 derece Akrep Burcu'nda konumlanmış durumda. Dolayısıyla haritalarınızda özellikle Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde bulunan evler ve gezegenler ve Mars'ın 9 derece Akrep Burcu'nda bulunmasından dolayı Akrep Burcu'nun 9 derece civarına da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve bu aslında şanslı döngü 2-3 Aralık döngüsü özellikle 5 Aralık'a kadar hayatımızda olacak. Dolayısıyla güzel bir Aralık ayı başlangıcı yaşayacağız arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. 8 Aralık gününe geldiğimizde Venüs ile Neptün arasında güzel bir etkileşim var. Venüs 15 derece Oğlak Burcu'na kadar ilerlemiş. Neptün ise 15 derece Balık Burcu'nda konumlanmış durumda. Burada özellikle Neptün'ün zaten ağır hareket eden ve uzunca bir süredir Balık Burcu'nda bulunan bir gezegen olduğunu hatırlayacak olursak bu noktada özellikle 15 derece civarında Oğlak Burcu'nda bulunan gezegenleriniz ve ev konumlarınız önem arz etmekte. Venüs ve Neptün aralığı etkileşimi bu noktada özellikle kariyerinizle alakalı ciddi geri dönüşler sağlatacaktır. Ne gibi geri dönüşler? Bunlar kariyerinizle alakalı, geleceğinizle alakalı hayalini kurduğunuz ama olur mu ki olmaz mı ki diye tereddütte bulunduğunuz alanlarda gerçekten mucizevi bir şekilde işlerin istediğiniz ve hayal ettiğiniz bir biçimde gerçekleştiğine şahitlik edebilirsiniz. Bu anlamda oldukça şanslı, oldukça bereketli bir etkileşim. Bunun yanı sıra eğer haritanız destekliyorsa yeni aşklar hayatınıza girebilir. Özellikle karmik bağlantılı, yani ilahi aşklar, manevi olarak daha rahat hissedeceğiniz, kendinizi karşı tarafa çok rahat biçimde açacağınız, bunun yanı sıra çocuklarınızla ilişkileriniz veya sürpriz hamilelik veya gebelik haberleri gibi şansları da beraberinde getirecektir. Özellikle sanatla uğraşanlar adına da bu Venüs-Neptün etkileşimi oldukça şanslı bir etkileşimi beraberinde getirecektir. 8 Aralık'ta tam kavuşum gerçekleştirecek olan bu etkileşimle beraber. Evet, devam ediyorum. 13 Aralık tarihine geldiğimizde ise Mars ile Neptün arasında güzel bir etkileşim meydana gelecek. Mars ile Neptün arasındaki bu etkileşim özellikle su burçlarını doğrudan etkileyecek. 15 derece Akrep, 15 derece Balık, 15 derece Yengeç burcu civarında gezegen dizilimleriniz veya yükseleniniz, güneşiniz, ayınız bu konumdaysa oldukça şanslı bir etkileşim olacaksınız. Mars-Neptün etkileşimi özellikle hayallerinizi hayata geçirme noktasında size ciddi destekler sunacaktır. Aynı gün içerisinde Venüs-Plüto kavuşumu hem olumlu hem olumsuz anlamda değerlendirilebilecek olsa da ve bu etkiyi biraz tolere edecek olsa da özellikle haritalarınızda Akrep Burcu'nun 15 derece civarındaki ev konularında çok ciddi destekler alabilirsiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek adına adım atmak, harekete geçmek açısından oldukça uygun zamanlar olacaktır. Ve ikili ilişkilerde de özellikle ilk adımı atma veya eğer bir sıkıntılı süreç varsa bu anlamda çözüme kavuşturma noktasında bu etkileşimi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve 15 Aralık tarihine geldiğimizde özellikle 16 Aralık'ı da kapsayan döngü içerisinde Jüpiter ile Uranüs arasında güzel bir etkileşim var. Biliyorsunuz Aralık ayı başı itibariyle Jüpiter Oğlak Burcu'na geçiş yapmıştı. Ona ilişkinde video hazırlamıştım. Mutlaka onu da dinlemenizi tavsiye ederim. Bunun yanı sıra Aralık ayı astroloji gündemini paylaşmış olduğum ayrıca bir videom var. Onu da izlerseniz bu bahsetmiş olduğum tarihler biraz daha yerine oturur diye düşünüyorum. Jüpiter'in 2 derece Oğlak Burcu'na kadar ilerlemiş olması ve 2 derece Boğa Burcu'nda bulunan Uranüs'le yapmış olduğu güzel üçgen açı Hayatımızda sürpriz şansları, bereketleri, bollukları getirecek güzel bir etkileşim aslında. Özellikle toprak burçları yani boğalar, başaklar ve oğlaklar buradan birinci dereceden pozitif etki alacaklar. Bu noktada haritalarınızda Oğlak Burcu'nun ilk derecelerinde bulunan evler, gezegenler bu konularla alakalı ani şanslar, sürprizler, güzel haberler, hızlı gelişmeler yaşayabileceğiniz güzel anlar söz konusu olacaktır arkadaşlar. Oldukça şanslı bir etkileşim. Yani gerçekten 15 Aralık civarında, 15-16 Aralık civarında yaşayacağınız olaylar gerçekten Aralık ayındaki en şanslı döngü olabilir arkadaşlar. 19 Aralık tarihine geldiğimizde ise Mars ile Satürn arasında güzel bir etkileşim var. Bu da özellikle haritalarınızda yine Akrep ve Oğlak Burcu'nun temsil etmiş olduğu alanlarda kalıcı başlangıçlar, yine başlangıçları sembolize ediyor farkındaysanız. Bu ay özellikle başlangıçlar noktasında çok ciddi şanslar elde edeceğiz. Yani hayalini kurduğumuz ve icraata geçmekte zorlandığımız her ne konu varsa bunu fiiliyata dökme, bu konuda harekete geçme açısından belki de Aralık ayı en uygun aylardan birisi arkadaşlar. Kasım ayında biraz taşlar yerine oturmuştu ve Aralık ayında artık harekete geçmenin zamanı geldi. Yani oturduğumuz yerden düşünerek, oturduğumuz yerden hayıflanarak bazı şeyler olmayacak. Ve bu noktada aslında gökyüzü bize gereken desteği gösteriyor. Gördüğünüz gibi kalıcı başlangıçlar, hayalini kurduğumuz konularla alakalı sürpriz gelişmeler açısından Aralık ayının birçok uygun tarihi var arkadaşlar. Devam ediyorum. 22 Aralık tarihine geldiğimizde ise hem Güneş'in Oğlak Burcu'nda transite başlaması, hem Venüs ile Uranüs arasındaki sert açı eşliğinde Mars ile Plüto arasında güzel bir açı meydana gelecek. Bu yine Akrep Burcu'nun 21 derecesinde meydana gelecek ve biliyorsunuz Plüto da Oğlak Burcu'nda ilerliyor ağır ve yavaş emin hallerle. Şimdi Mars ve Plüto arasındaki bu etkileşim bize ne gibi etkiler getirebilir? Özellikle iki yakıcı, yanıcı gezegenden bahsediyoruz. Akrep Burcu'nun hem klasik astrolojide hem de modern astrolojide paylaşmış olduğu iki yönetici gezegenin bu destekleyici açıları bize ne gibi etkiler getirecek diye soracak olursanız özellikle su ve toprak burçlarında bu etkileşimin meydana gelmesinden de mütevellit. Hayatımızda sıfırdan, kökten, sil baştan başlangıçlar, cesurca başlangıçlar yapmak adına kendimizde o motivasyonu, o gücü, o cesareti bulacağımız anlamına geliyor. Özellikle 21 derece Akrep Burcu'nun temsil etmiş olduğu ev konularında kalıcı, köklü ve sağlam, keskin başlangıçlar yapmak adına her zamankinden daha cesur olabiliriz.
Bu noktada özellikle yaşayacağımız olaylar bizi bu başlangıcı yapmaya zorlayabilir. Bilmiyorum, belki birçoğumuz, örnek veriyorum, sigarayı bırakmak istiyordur, bırakamıyordur ve öyle bir etkileşim yaşar ki, sağlıkla alakalı bir sıkıntı yaşar ki pat diye keser her şeyi ve başlar yeniden sağlıklı yaşantıya. Dolayısıyla bu tarz etkileşimler, yani zorlayıcı ve zor meselelerle alakalı konularda keskin ve kati başlangıçları aslında sembolize ediyor. Biraz kötü bir etki gibi anlattım diye düşünebilirsiniz. Ancak bu gerçekten çok pozitif bir etkileşim. Çünkü çoğu zaman bir takım şeyleri yapmak isterken kendimizi ikilemde buluruz, cesaret edemeyiz veya zamansızlıktan hayıflanırız veya şikayet ederiz. Memnun değilizdir halimizden ancak bir türlü adım atamayız. Bu noktada Mars-Plüto etkileşimi adım atma noktasında bize çok keskin bir görüş kazandıracak arkadaşlar ki zaten Akrep Burcu da Oğlak Burcu da her türlü konuda irade sahibi ve cesur insanlardır. Bu noktada bu ikisinin etkileşimi özellikle haritalarımızdaki Akrep ve Oğlak Burcu'nun temsil etmiş olduğu ev alanlarında bizlere cesaret getiriyor olacak. 25 Aralık tarihine geldiğimizde Güneş ile Uranüs arasında güzel bir etkileşim meydana geliyor. Güneş 2 derece Oğlak Burcu'nda, Uranüs zaten bir müddettir Boğa Burcu'nun 2 derecesinde biliyorsunuz. Bu etkileşim özellikle üst düzey kişilerden görebileceğimiz destekleri sembolize ediyor. Belki devletle alakalı bir meseleniz varsa buralardan gelen güzel haberler, sürpriz haberler sizi sevindirebilir. Bunun yanı sıra babayla, patronla, ebeveynlerle bizden daha üst ve otorite konumunda olan kişilerle ilgili temaslarda şanslar ve fırsatlar elde edebiliriz 25 Aralık tarihi itibariyle. Dolayısıyla yaşam enerjimizin yerine geleceği ki güneş yaşam enerjimiz, yaşam kaynağımızdır. Bizi heyecanlandıracak, bizi harekete geçirecek güzel bir etkileşim olacağını düşünüyorum 25 Aralık civarında ki tarihlerde. Ve 26 Aralık tarihine geldiğimizde özellikle haritalarınızdaki etkiye göre değişkenlik gösterecek ama güneş tutulması olmasından mütevellit büyük köklü başlangıçları temsil edecek bir güneş tutulmasıyla karşı karşıyayız. Oğlak Burcu'nun 4 derecesinde meydana gelecek 26 Aralık'ta. Dolayısıyla haritalarımızın Oğlak Burcu'nu temsil eden alanlarında çok köklü yeni başlangıçlar açısından karmik etkilere açık olacağız. Karma ile alakalı bir etkileşimdir tutulmalar. Dolayısıyla kontrol edemediğimiz, kontrol dışı ve bizim istediğimiz şekilde gerçekleşmese de yaşam deneyimimizde yaşanması gereken olaylar meydana gelecek ve bunun akabinde özellikle 2020'nin ilk yarısına kadar hayatımızı etkileyecek güzel başlangıçlara temel atıyor olacağız 26 Aralık'ta meydana gelen güneş tutulmasıyla beraber.
27 Aralık tarihine geldiğimizde ise Güneş ve Jüpiter kavuşumunu görüyoruz. Güneş-Jüpiter kavuşumu Oğlak Burcu'nda yaşanacak. Oğlak Burcu'nun ilk derecelerinde meydana gelecek. Dolayısıyla hayatımızın birden ilgi alanının, ilgi odağının değişeceği yeni alanlar, yeni şanslar ve yeni kapılar açılacak beraberinde. Çünkü bu Güneş-Jüpiter kavuşumu aynı zamanda Oğlak Burcu'nda meydana gelen Güneş tutulmasının tam üstünde gerçekleşiyor. Yani Güneş tutulmasına Jüpiter kavuşuyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama bundan daha şanslı ve bundan daha güzel bir enerji olamaz diye düşünüyorum. Tabii ki bazen Jüpiter eğer kötü açılar varsa olan şeyleri abartmamıza da sebebiyet verebilir. Ancak genel itibariyle şanslı, bereketli ve büyük bir başlangıç açısından gökyüzü bizi destekliyor olacak. 26 Aralık civarında yaşadıklarınızı mutlaka yorumlarda paylaşın. Karmik etkiler oldukça yoğunlaşacak. Haritalarımızın Oğlak Burcu alanlarında artık yeni bir takım renkler gelmeye başlayacak diyebilirim. Evet, 31 Aralık gününe geldiğimizde ise Merkür ile Uranüs arasında güzel bir etkileşim meydana geliyor. Bu da yine Oğlak ve Boğa burcunun temsil etmiş olduğu alanlarda meydana gelecek. Maddi konularda iletişim, anlaşma, sözleşme, alınan haberler, duyulan dedikodular, artık konu her neyse burada çok güzel ve şanslı haberler alabileceğiz. Aniden gelen haberlerle, aniden duyduğumuz dedikodularla birden hayatımızın seyri değişebilir ve oldukça kendimizi motive hissedebiliriz ve yılı bu şekilde kapatabiliriz arkadaşlar. Zaten özellikle yılbaşı gecesi de etkiliyor olması güzel bir yıl kapanışı ve yılbaşı yaşayacağımızı göstermekte. Evet, Aralık ayının şanslı günleri bu şekildeydi. Eğer Aralık ayının negatif enerjili olarak değerlendirebileceğimiz günlerini de merak ediyorsanız lütfen yorumlarda paylaşın. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Danışmanlık almak isteyenler Instagram'dan beni OPHİKUS Astroloji hesabımdan takip edip DM yoluyla ulaşabilir veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresine e-posta gönderebilirler. Her birinize mutlu bir Aralık ayı diliyorum arkadaşlar. Umarım bu şanslı etkilerden her birinizin haritası farklı farklı alanlarda güzel destekler görüyordur. Hoşçakalın.